Merhaba değerli dostlar, bir yayına daha hoş geldiniz. Doğru bir planlamayla herkes Almanya'ya gelebilir. Bugünkü konumuz yine çok önemli bir konu, merak ettiğiniz bir konu, sizin sorduğunuz bir konu. Umut abi, Almanya'ya gelebilmek için nereden başlamalıyım? Hangi adımları takip etmeliyim? Arkadaşlar, gerçekten de bir iş yapılırken en önemli konu aslında bu. Önce vize randevu başvurusuna mı başvurulmalı? Yoksa denklik mi alınmalı? Ya da ilk önce diploma, sertifika bunlar mı toplanmalı? Ya da her şeyi bırakıp ilk önce Almanca öğrenmeye mi başlamalı? Yani nereden başlayacağınızı bilmezseniz bitiş noktasına da arkadaşlar varamazsınız. Bundan dolayı bir iş yapılırken ilk önce bir etüt yapılır, planlama yapılır. Sonra yola çıkılır. İlk önce bu planlamayı arkadaşlar önce kafamızda, sonra tek tek madde madde bir ajandaya yazarak, not ederek bu sıralamaya göre hareket etmek lazım. Bu konuda size videolarımda destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü Almanya göç konusunda en önemli adım bana göre, yani bir iş bulmak önemlidir. Bir diplomaya sahip olmak önemlidir. Fakat nereden başlayacağını bilmek, ne yapacağını bilmek, aslında bu planlamayı yapmak hepsinden önemlidir. Bu planlama doğru yapılırsa size diyorum, bazıları 3 ayda, bazıları 6 ayda, bazıları 1 yılda herkes Almanya'ya gelebilir. Yeter ki bu planlamayı doğru yapabilin. Elimden geldiğince canlı yayınlarda, normal videolarda ya da birebir özel randevu görüşmelerinde size bu konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, evet, diyorsunuz ki Umut abi nereden başlamalıyız? İlk yapacağımız şey şu. Elimizde ne var? Yani hangi özelliklere sahipsiniz? Bunları bir belirlemek gerekiyor. Mezuniyetiniz nedir? Meslek lisesi mi? Çıraklıktan mı? Üniversite mi? Bunu ilk önce bir neden başvuracağınızı bilmek gerekiyor. Sonrasında elinizde başka hangi belgeler var? Evet, siz lise mezunu olabilirsiniz, üniversite mezunu olabilirsiniz. Ama elinizde bir diploma var ya da diploma haricinde kalfalık belgesi, ustalık belgesi, farklı yerlerden almış olduğunuz işlerinizle ilgili belgeler. Bunları arkadaşlar hangi belgelere sahip olduğunuz. Daha sonra dil beceriniz, dil bilginiz var mı yok mu, hangi seviyede? Ya da ne kadar sürede öğrenebilirsiniz? İş imkanları, yani Mesleğinizle ilgili ya da yan alan dediğimiz ya da alan dışı dediğimiz hangi işleri gerçekten biliyorsunuz? İş başvurusu yaptığınızda işverene ben bu işi biliyorum. Yani yapmak istediğiniz iş, tecrübenizin olduğu, diplomanızın olduğu, biliyorum dediğiniz iş hangileri? Bunları bir belirlemek gerekiyor. Yani elinizde ne var? Daha sonra bu elinizdekilerle en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi 5. madde, hangi vize türüne başvurup bu şekilde yola çıkabilirim? Bunu belirlemek gerekiyor. Elimizde ne var? Bunu belirliyoruz. Daha sonra elimizdeki kendi niteliklerimize göre hangi vize türüne başvurabiliriz? Bunu belirlemeniz gerekiyor. Eğer yanlış vize türüne başvurursanız yanlış belgelerle uğraşırsınız, zaman kaybı yaşarsınız ve maddi olarak kayıp yaşarsınız. Bundan dolayı doğru vize türüne başvurmak gerekiyor. Diyelim ki yanlış vize türüne başvurdunuz. Sıkıntı yok. Nasiptir, başvurdunuz, yola çıktınız, baktınız gerçekten de dediniz ki ya evet bu vize türü bana uygun değil. Oldu ki tam belirleyemediniz. O zaman yapacağınız şey vazgeçmek yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Başka bir vize türüne tekrar başvurup yapmış olduğunuz hatalardan ders çıkarıp ona göre yeni başvurduğunuz vize türünden Almanya'ya gelebilirsiniz. Evet, vazgeçmek yok. Olabilir. Bir vize türünde memur size red vermiştir. Fakat diğer bir vize türü sizin için daha uygundur. Yasa değişmiştir ve bu şekilde o vize türüyle gelebilirsiniz. Arkadaşlar yasalar her gün değişebilir. Her zaman değişebiliyor. Çünkü Almanya'da yasalar yüzeysel olarak, özellikle göçle ilgili yasalar yüzeysel olarak çıkarılmış olup uygulama noktasında asıl mesele belli oluyor. Uygulama noktasında uygulama maddeleri neler? Konsolosluktaki memur, yabancılar dairesindeki memur acaba nasıl uyguluyor? Çıkan kanun maddesini nasıl anlıyor? Önemli olan bu. Bunu da birlikte aslında yaşayarak görüyoruz. Bazen kanunda yazan şey biraz virgüllü oluyor ve bunu konsolosluktaki, yabancılar dairesindeki memur kendine göre yorumlayabiliyor. Bundan dolayı da aslında kanunda yazılan şeyi uyguluyor fakat virgüllü olduğu için kendine göre uygulayabiliyor. Bu da bazen olacak denilen vizelerin olumsuz olmasına neden oluyor. Ya da farklı şartlar ortaya çıkıyor. Bundan dolayı arkadaşlar Pes etmek yok, vazgeçmek yok. Eğer bir şeye inanıyorsanız o gerçekten de bir gün erişebileceğiniz, elde edebileceğiniz şeydir. O mücadeleyi vereceksiniz. Yani ümidinizi kesinlikle kaybetmeyin. Ne diyoruz? Umut abi varsa umut var demektir. Yani o uğraşa karşılık Allah bir yerden bir kapı açıyor. Yeter ki siz o uğraşı gösterin arkadaşlar. Gelmek isteyin. Evet değerli arkadaşlar. Bugün size bahsetmek istediğim konu buydu. Elinizde ne var? Bunları çok iyi belirleyin. Gerçekten de. Eğer elinizde yeterli seviyede belge, diploma, sertifika yoksa başvuru yapacağınız vize türünün ne istediğini çok iyi bilmek gerekiyor. Ben mavi karta başvuracağım. Tamam, mavi kart benden hangi şartları istiyor? Evet, bende o zaman bu 1, 2, 3 bunlar var ama 4, 5 yok. Hemen arkadaşlar bu 4, 5'i tamamlamaya çalışmak gerekiyor. Peki önce işte 81A benden ne istiyor? Bunu tamamlamam gerekiyor. İşte 18A'ya başvuracağım. Şartlarım ne? Uygun mu? Değil mi? Buraya başvuru yaptığımda benden ne istiyor? İşte eşimden ne istiyor? Dil istiyor mu? Bunları arkadaşlar çok iyi bilip buna göre hareket etmek gerekiyor. Peki önce vize randevusuna mı başvuru yapılmalı? Arkadaşlar burada da ben şunu söylüyorum. Vize randevusuna hemen başvuru yapmak, Schengen vizesi, turistik vize alacaksanız hemen başvuru yapabilirsiniz. İş arama vizesine başvuracaksanız hemen başvuru yapabilirsiniz. Fırsat karta başvuracaksanız hemen başvuru yapabilirsiniz. Fakat eğer yapacağınız başvuru mavi kart, 81A, 18A, 18B gibi maddelerse bunlarda arkadaşlar ilk önce nelerin gerekli olduğunu belirleyip önce gerekli olan evrakları o vize randevusunun çıkacağı sürece kadar tamamlayabilir misiniz? Tamamlayamaz mısınız? Buna bakıp başvuru yapmak gerekiyor. Diyelim ki mavi karta başvuru yapmak istediniz. Tamam, randevuyu aldınız. Sizin gerekli şartlarınız, evraklarınız, iş bulmanız, iş sözleşmeniz, çevirileriniz, bunlar belki hazır değil ama size niteliğinize göre bazen biliyorsunuz bir ayda, 1,5 ayda randevu çıktı. Mavi kartta 18A'da 18B'de yayınlarda izliyorsunuz arkadaşlar. Bunu söylüyorlar. Yani bir ayda, 1,5 ayda arkadaşlar randevu çıkabiliyor. Peki sizin hazırlıklarınız tamam değilse, iş bulamadıysanız ya da iş bulduğunuz iş sözleşmeniz elinizde değilse arkadaşlar, ya da ne bileyim sizden denklik isteniyorsa denkliğiniz henüz gelmemişse ne yapacaksınız? Vize tarihiniz boşuna gitmiş olacak.
Bundan dolayı arkadaşlar ben vize türü benden ne istiyor? Buna çok iyi bakıp ona göre başvuru yapmak gerekiyor. He, tamam, ben bu vize türüne başvururum. Bu vize randevusu zaten işte bir ay sonra, 1,5 ay sonra, 2 ay sonra bana randevu gelir. Bu randevu esnasına kadar da ben belgelerimin çevirisini yapabilirim. İşimi bulurum. İş sözleşmemi alırım. Eğer denklik istiyorsa denkliğimi tamamlarım. Yani oradaki vize sürecinin çıkma süresine kadar evraklarınızı tamamlayabilecekseniz o zaman ilk önce başvuru yapmanızda sıkıntı yok. Ama genel olarak benim size tavsiyem belirli bir aşamaya kadar gelin. Önce bir işinizi bulun. Belgelerinizi, her şeyinizi bir toparlayın. İş başvurusunu yapın. İş sözleşmenizi alın. Duruma göre denklik istiyorsa denkliğinizi alın. Denkliğinizi istemiyorsa gerek yok. Ondan sonra arkadaşlar vize başvurunuzu yapın. O esnada çevirilerinizle uğraşın. En güzeli bu. Fakat tekrar söylüyorum, Schengen vizesi, turistik vize, iş arama vizesi, fırsat kart, bunlar arkadaşlar geç çıktığı için bunlara hemen başvuru yapabilirsiniz. Bunlarda sıkıntı yok. Evet değerli dostlar, sizden ricam videolarımızı lütfen beğenelim. Daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişi izlesin, daha çok kişi istifade etsin. Desinler ki evet teşekkür ederiz, Allah razı olsun. Arkadaşlar çevremizdeki dostlarımızla videolarımızı sizden ricam paylaşalım. Unutmayın ki iyilik döner dolaşır sizi bulur. Bugün yaptığınız bir iyilik gelecekte sıkıştığınız bir anda sizin yolunuzu açar. Bu hep böyledir. Evet, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayalım. Değerli dostlar, hayallerinize ulaşmak için, umutlarınızı gerçekleştirmek için Umut abiyle haydi Almanya'ya.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.